Kurban kesecek misiniz?
Yok, kesemiyoruz.
Peki geçen seneyle bu seneyi kıyasladığınızda kurban fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bildik ama bu sene kesemiyoruz. Fiyatlar çok pahalı. Yapamadığımız için Allah bizi affetsin artık. Ne yapacağız gülüm? Her şey pahalanmış.
Kesemeyeceğiz maalesef.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir bilgim yok. Yani hiçbir bilgim yok. Evet, pahalı olduğunu duydum ama hiçbir bilgim yok. Kesenlerinkini Allah kabul etsin, bizlere de nasip etsin, öyle diyelim.
Bu bayramda kurban kesecek misiniz?
Belki keseceğim.
Peki ne kadar aldınız?
Ne kadar aldım? 10 bin lira kişi başı.
Geçen bayramla bu bayramı kıyasladığınızda fiyat artışı nasıl oldu?
Bu bayramı kıyasladığımda tabii fiyat artışı var haliyle. Fiyat artışı var. Yok değil. O zaman 6500 falandı kişi başı. Şimdi 10 bin.
Bu bayramda kurban kesecek misiniz?
Evet. Amcamlarla birlikte 4 ortak gireceğiz. Malum kurban fiyatları da bayağı arttı. Ülkemizin gideri zaten gördüğünüz gibi.
Kurban kesecek misiniz?
Evet.
Peki ne kadar aldınız?
Almadık, kendimizin var.
Bu bayramda kurban kesecek misiniz?
Hayır.
Peki geçen seneyle bu seneyi kıyasladığınızda kurban fiyat artışında ne görüyorsunuz?
Sizce enflasyondan dolayı insanlar artık kurban kesebilecek durumdalar mı? Ama parası olanlar var tabii ki haliyle yani. O yüzden parası olanlar keserler. Önemli olan yapılan hayır. Ne o? Kucaklaşma. Kurbanın aslı amacı o zaten, değil mi? Kucaklaşma, yardımlaşma, birleşme. Olay o. O yüzden kurbanın önemi çok önemli. Bu sene biraz sıkıntılı geçecek ama her şey çok güzel olacak ya.
Kesecek misiniz?
Evet.
Peki ne kadar aldınız?
Kendimizin var zaten. Hayvancılık yapıyoruz, o yüzden var.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Keseceğim.
Peki ne kadar aldınız?
7250.
Geçen seneye oranla bu seneki fiyatları kıyaslar mısınız?
Geçen seneyle şöyle böyle %40 fark var. Daha yüksek bu sene.
Kurban kesecek misiniz?
Evet, keseceğim.
Peki ne kadar aldınız?
Daha almadık herhalde 9-10 civarı falan.
Geçen seneye kıyasla bu seneki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
4715 idi. Çok da böyle bir şey yok. Bu piyasada olabilir yani, normal bir şey.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Hayır, ben kıyamam hayvanlara. <laughs>
Peki geçen seneye oranla bu seneki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki enflasyona bağlı arttı onlar da. Yaşamak çok zor.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Keseceğiz nasip olursa.
Peki ne kadar aldınız?
8.000 liraya aldık.
Geçen seneye oranla fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi her şey iyi güzel ya. Bunu artık bu kadar irdelemenin bir gereği yok. Herkesin maaşı da yükseliyor, alabilme gücü de var. Çok şükür alıyoruz yani.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Evet.
Ne kadar aldınız?
55.
Peki geçen seneye oranla bu seneki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok aşırı. Ama mecbur almak zorundayız. Aldık. Yani bir şey, yani iki kişi çalıştığımız halde çok zorlandık şu an.
Bu bayramda kurban kesecek misiniz?
Hayır. Ben hayvanseverlerdenim. Benim için çok kıymetli hayvanlar. Bir can almak bilmiyorum. Yani hayır işlemektense bir hayrı para olarak da bir fakire yardım ederek de yoksulun elinde tutup kaldırıp bir mağazada elbise, yiyecek, içecek onlar da alınabilir. Eğer cennete gitmekte cennetin yolu her türlü vardır.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Nasıl keseceğiz?
Peki geçen sene oranla bu seneki kurban fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani çok kötü düşünmüyoruz. Yani insanların hali gerçekten yani yüzümüzün güldüğünü bakmayın berbat yani.
Kurban kesecek misiniz?
Hayır.
Peki geçen seneki fiyatlar oranla bu sene hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben kurban kesemiyorum canım, emekliyim. Haliyle para yetmiyor. Kurbanımız yine evde oturmakla geçecek. Fiyatları düşünemiyorum artık. Yukarıdaki düşünmüyorsa biz artık kuzu gibi evet diyeceğiz.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Keseceğiz tabii nasip olursa.
Ne kadar aldınız?
Almadık daha önce. Maaşımızı alalım ondan sonra.
Peki geçen sene oranla fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Normal devlet veriyor maaşı, artırıp duruyor. Hayvanlar da zaten artık yemler belli ortada. Ne diyelim başka? Pahalı mı diyelim?
Kurban fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiç bilgim yok kesmeyeceğim için. Diş yaptırdım. 30 milyar oraya <laughs> vereceğim. Amcan ameliyat olacak evde felçli. Kurban nasıl kesecek?
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Nasip olursa keseceğiz.
Peki ne kadar aldınız?
Ayıp olur ama söylemesi 44 bin lira.
Geçen sene oranla fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Geçen sene 6'şer bin, 5'er bin liraydı ama bu sene direkt 11 bin liraya çıktı. Bayağı bir pahalı yani 4 kişi olduğu için kurbanlar pahalı, her şey pahalı. Bilmiyorum yani gidişat pek iyi değil ama Allah sonumuzu hayır etsin.
Kurban kesecek misiniz?
Hayır, kesmeyeceğim.
Peki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok pahalı. Nasıl alacağız?
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Hayır, kesmem.
Peki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlar zaten çok yüksek. Zaten Kurban Bayramı'nı da kaldıracaklar. Onun için fiyatları bu kadar yükselttiklerini düşünüyorum. Ben zaten kurban kesmiyorum. Beni etkileyen bir şey yok ama yani kesecek olanların Allah yardımcısı olsun.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Evet, keseceğim.
Ne kadar aldınız peki?
8500.
Geçen sene oranla fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii canım, şu anda %3 fiyatla katlayıp duruyor, %300. Geçen sene 2500 lira olan kurbanlık şu anda 8-10 bin lira.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Evet.
Ki ne kadar aldınız?
Kendimi yetiştiriyorum.
Geçen sene oranla fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu sene çok yüksek. Her şey pahalı.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Evet, keseceğim.
Peki ne kadar aldınız?
Almadım daha, şu an bakacağım daha.
Geçen sene oranla fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
İkiye katladı her şey.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Nasip olursa niyetimizde var.
Peki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla kardeşim bu sene geçen senelere nazaran baya baya bir ücretli. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta bu kurban yani bir sene boyunca ailenin çoluğunu çocuğunu koruyan bir şey. Herkes bütçesince artık kesmeye çalışacak.
Kurban kesecek misiniz?
Kurban Kılıçdaroğlu kazanmış olsaydı biz emeklilere 15 milyon verecekti. Rahat rahat kesecektik. Şimdi kesemeyeceğiz.
Peki geçen sene oranla fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
%100, %200. Geçen sene 3500 lira hisseye girmiştim. Şimdi 12.000 lira hisse istiyorlar danada. Yani en kötü 10.000 lira hisse. Kesmek mümkün değil.
Kesecek misiniz?
Maalesef.
Peki artan fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey, alım satımlar o kadar düştü ki hiçbir şey alamıyoruz, yapamıyoruz. Yani bayram gibi de gelmiyor yani.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Yok, hayır. Maalesef kesemiyoruz.
Peki artan fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Toplum beğendiği için ben de şükür demek zorunda kalacağım. Şükür yani.
Kesecek misiniz?
Keseceğiz çocuğum ben.
Peki ne kadar aldınız?
Ne kadar aldık? Dana 70 milyar.
Geçen sene oranla fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii uçtu çocuğum ya. Uçuyoruz ya.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Evet.
Peki ne kadar aldınız?
Ben almadım. Parasını bağış yaptım yani. Bir kurban bağışı yaptım.
Geçen seneye oranla fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Geçen seneye nazaran fiyatları elbette ki yüksek yani. Sen bile geçen seneye nazaran büyüdün.
Kurban kesecek misiniz?
Nasip olursa.
Peki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlar yüksek. Gerçekten fiyatlar inanılmaz bir şekilde yüksek. Baktığın zaman yani koyun gibi 10 bin, 8 bin arası gerçekten yüksek.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde Cenab-ı Allah durumu iyi olanlara kurban kes diye emretmiş. Kesen kesmeyen hiç üzülmesin. Halkımız elbette kesmeyenleri dağıtıyor.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya geçen sene ne bu sene fiyatlar aşağı yukarı maaşlara bakarsan ona göre fiyatlar aynı sayılır.
Bu bayramda kurban kesecek misiniz?
Nasip olursa, paramız olursa.
Peki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlar, hayat uçmuş zaten. Her taraf uçuyor.
Kurban kesecek misiniz?
Nasip olursa keseceğiz.
Peki ne kadar aldınız?
9,5, 8,5, 6,5.
Peki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlar kızım aynı yatağından mı duracak? Aynı yatağında durmaz. Hangimiz olursa olsun. Ben Tavas'tan badem getirdim. Aynı fiyata mı vereceğiz? Pahalı satacak. Olan kesecek çocuk. Olmayan bakacak. 5 milyara, 10 milyara telefon alıvereceklerine kurban kessinler. 6 milyar, 8 milyara ayakkabı alacaklarına kurban kessinler. 2 milyar liraya, 2 liraya, 3 liraya, 20 liraya kazak var. Alsın keysinler kızım. Ben bunu diyeceğim. Hiçbir şey pahalı değil.
Bayramda kurban kesecek misiniz?
Hayır.
Peki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Uruguay'dan inek geldikçe burada artmaya devam eder. Benim ailem köylüydü. Oturduğumuz sokakta hayvan pisinden geçilmezdi. Şimdi sağ taraf, sol taraf, karşısı oturduğumuz sokakta iki tane çiftçi kaldı. Benim kendi dayım dahil hepsi hayvanlarını sattılar. Gübre büyüyor, yem fiyatları büyüyor. Yurt dışından ithal geliyor. Bir süre sonra bu şekilde devam ederse hem süt ürünleri artacak. Bir 6-7 ay sonra herhalde inek sahipleri trilyoner olur. Çünkü hepsi çok büyük fiyat artışı olacak.